Merhaba, Turkey.
Türkiye. Isırabiliyor. Eğer maymun ısırırsa. Yo yo, aman aman aman. Sakin, biz zarar vermeyeceğiz size. Görevimiz tehlike. Monkey dönmeden almamız lazım. Onu bırak, onu bırak. Derse üzerime atlayabilir. Hepinize selamlar. Yepyeni bölümde yine tabii ki karşınızdayız. Phi Phi Adası'na geldik. Ekiple beraber geldik. Monkey Beach'ten başlayacağız. Ondan sonra yüzmeler Maya Bay'da açıldı. Bu arada bir Ekim'de Maya Bay açıldı. Biliyorsunuz orası koruma altında, Milli Park orası. Ee, orayı da göreceğiz. Kaya Adaları falan. Bayağı eğlenceli bir tur bizlerle olacak. Şimdi Monkey Beach'e geldik. Maymunların yanına geldik. Havada güzel şansımıza. Hemen size şöyle şuradan göstereyim. Longtail'lar, tekneler buraya yanaştı. Beklemedeyiz. How are you? Was good? You okay?
Yeah, good. Monkey Beach.
Monkey Beach'e hoş geldiniz. You say Monkey plajına hoş geldiniz.
Monkey Village Hogastinis.
Merhaba Türkiye.
Uh, uh, Merhaba, Turkey.
Merhaba Türkiye. Yes. <laughs> Evet, rehberimiz David de bize yardımcı oluyor sağ olsun.
Okay, everyone.
Evet, maymunların olduğu yere geliyoruz. Hop, atladık kendimizi suya. Maymunlar da atlıyor bu arada. Evet, private güzel beach. Bazen maymunlar da tabii ki zarar verebiliyor, ısırabiliyor. Eğer maymun ısırırsa hemen gidip kliniğe aşı vurmanız gerekiyor. Yoksa ciddi tehlike yaşayabilirsiniz. What? Aman. Yo yo, aman aman aman. Tamam, sakin, aman aman. Yo yo yo, çok hareket yapma. Sakin kal böyle. Bırak onu. Bırak. Onu bırak. Onu bırak. Onu bırak. Bırak onu. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, sakin. Biz zarar vermeyeceğiz size. Ayakkabı ama alalım. Bak bak. Otelliği alalım senden. Aynen aynen. Çok böyle atak yapınca şey hissediyorlar. Alacağız onu şimdi, bak bıraktı. Şimdi o onun elinde koz. O biliyor şimdi. Çaktırmadan arkadan dolaşıp alalım hemen. Görevimiz tehlike. Monkey dönmeden almamız lazım. Şimdi fark ederse üzerime atlayabilir.
Hakan abi. Bunlar bizi yiyecek ya.
Abi yiyecek. Şu an beni görürse bak bak bak. Beni görme. Oyalasana onu. Bir seslensene ona.
Dönelim buraya sarsma.
Evet, operasyon tamamlandı. Vallahi kızı.
Hızlı sana.
E, al abi, aman dikkat edelim, ayakkabıları, çantayı, mantayı, telefonu, bunlar her şeyi alırlar. Bunlarla şaka olmaz. Ne güzel yeri kapmışsın sen öyle. Evet, Monkey Beach'teyiz. Beyler, beyler nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl geçiyor?
İyi.
Beğendiniz mi maymun, maymun plajını?
Teşekkür ederim. Ne bu plajın ismi?
Burası Monkey Beach.
Monkey Village.
Aynen.
Tamam, yok.
Şu an bir mesaj söylemek istiyor musunuz? Şu an seni izleyen, sizleri izleyenlere bir mesajınız var mı?
Her şey çok her şey çok güzel.
Tayland'la ilgili.
Yolunda gidiyor her şey.
Tatilimiz çok güzel geçiyor. Her şey çok güzel.
Sizlerle güzel.
Sizlerle güzel, hep beraber.
Hakan Melek Travel'ı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz sizlere.
Size teşekkür ederiz.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Gösterdiğiniz ilgiye.
Arkadaşlar rahatsız.
Beyler selamlar. <coughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Her şey yolundadır umarım. Nasıl buldunuz?
Teşekkür ediyoruz abicim. Ee, çok güzel.
Güzel güzel geziniyor.
Sadece maymunlar saldırmasaydı daha güzel olacaktı ama.
Evet abi, saldırıyorlar, atak yapıyorlar. Buradan sonra da gideceğiz. Yüzeceğiz. Biliyorum hepimiz sıcakladık. Hava çok sıcak, çok güneşli.
Aynen.
Dalış yapacağız, balıklarla yüzeceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Senin de fikirlerini alalım. Nasılsın?
Ee, iyiyim. Her şey yolunda. Gayet güzel. Eğleniyoruz. Ee, bir daha gelirsem yine burayı seçerim. Ee, herkese tavsiye ederim.
Daha önce Pattaya'ya gitmiştiniz değil mi?
Ben hiç e, gelmedim. Benim ilk turum.
Ha, sizin ekipten Pattaya'ya gidenler oldu ama senin ilk defa Tayland.
Benim ilk defa turum Tayland, e, Phuket. E, müthiş bir yer.
Peki
Gezilecek yerler çok güzel.
e, şimdi grup olarak geldiniz. Hani e, ailenle buraya gelmeyi tercih eder misin? Düşünür müsün?
Yani bireysel olarak değil de grup olarak gelmeyi tercih ederim. Çünkü e, turları güzel düzenliyorsunuz. Planlar güzel oluyor. Organizasyon güzel oluyor. E, her şey çok güzel geçiyor yani. Resim çekilecek, görülecek o kadar güzel yerler var ki herkese tavsiye ederim yani gelmesi. Hava çok güzel, bunaltmıyor.
İyi tatil.
Ne kadar sıcak olursa olsun. Gece gündüz yirmi sekiz derece için. Sabah altı buçuk, akşam altı buçuk hava kararıyor, hava aydınlanıyor. Yani her şey çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Müthiş.
Süper. Tadını çıkartalım.
İnşallah. <laughs>
Selamlar.
Selamlar.
Nasıl geçiyor?
Çok şükür abi iyi. Güzel geçiyor.
İlk defa görüyorsun değil mi bu buraları?
Aynen abi.
Ne, neler neler hissediyorsun şu an?
Valla
Tayland'da olmaktan, Monkey Beach'te olmaktan.
çok güzel bir duygu diyeyim. Yani Türkiye'de de çok güzel yerler var ama burada farklı bir kültür.
Tabiatı, doğası farklı değil mi?
Doğası, tabiatı çok güzel. Kumu çok güzel, denizi çok güzel. Gece hayatı olsun. Her şey çok güzel.
Tadını çıkarmak kalıyor sizlere de.
Aynen öyle.
İyi tatiller.
Grup öneri olarak da iyi tatiller abi. Öneri olarak da şunu diyeyim. Grupla gelmek daha mantıklı ve avantajlı. Yollar biraz sadece uzun. O yüzden grupla kesinlikle gelinmesi lazım.
Ve kısa süre içinde mesela bazen üç dört günde geldiği zaman yolda geçiyor.
Yani
Zaten en az minimum bir hafta on gün.
aynen. Her gün yani her gün bir şey yapmaya kalksan da en az iki saatin yolda geçtiği için en avantajlısını gruplar daha iyi ayarlıyor tur, tur şirketleri.
Değil mi? Organize, evet, plan çok önemli.
Aynen, organize şirketleri kesinlikle.
Bir bekliyor. Muz falan olsa saldırmayacak.
Tabii. Sakat.
Getirmiyor. Ne muz getirin ne bir şey diyor kendiniz
Evet. Şnorkel için böyle Phi Phi Don adasında durduk.
Everyone, everyone, if you lost it, na in water, you save me, save me, save me.
Şimdi dalış yapacağız burada.
On the beach, na lunch go.
Yes, one hour.
Uh, one hour. The now, now twelve twenty.
One hour.
The uh one twenty-five.
Okay. one twenty-five.
Yeah, amazing time.
Okay.
The boat go pick up at the beach. One twenty-five.
Oh, okay. Kapına kap.
Yeah, after the bus stop.
Şimdi olsa da bir şeftali kebabı yesek be kardeş.
Şeftali kebabı değil, bu daha güzel ya.
Daha mı güzel?
Tatlı yemekler süper. Ben alışkınım zaten.
Aa. Evet, ben de böyle bir makarna, biraz pad thai, biraz tavuk, böyle biraz pilav aldım.
Bence tadı güzel.
Engin de güzel değil mi tadı? Engin de böyle ortaya salata yapmış.
Çok güzel. Bizim
<laughs>
<laughs> Engin, nasıl yemekler? Tay yemekleri aran?
ye- ye- yemekler çok süper. Her gün yiyorum. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki Türk restoranları olsun. <laughs>
Vay. Evet, Phi Phi Don Adası kalabalık. Dün itibariyle Maya Bay da açıldı. İlgi daha çoğaldı Phi Phi Adası turlarına. Hava da şansımıza güzel bugün. Çok sıcak, güneş çok yakıyor. Keyifli bir yer Phi Phi Don Adası. Phi Phi Don Adası'nda Phi Phi Don Adası'nda gelirseniz bir saatlik genelde turlar burada mola veriyor. En azından biraz çıkıp kumsalda yürüyüş yapıp içeceğinizi alıp şöyle ağaçların altında şöyle ağaçların altında dinlenebilirsiniz. Ben de aynısını yapacağım. Ekipte, yüzmede, yemekte, keyifte. Ben de kendime böyle bir gölge bir yer bakıyorum. Şurası şöyle ideal. Tabii ki şezlong'da kiralamak isterseniz yüz baht verip şezlong'da kiralayabiliyorsunuz buralarda. Evet, yemeğimizi yedik.
Biraz kumlarda yattık. Bu güzellikleri seyrettik. Biraz dinlendik. Şimdi de meşhur Maya Bay'a geçebiliriz. Ya da Phi Phi Lagoon'a. Orasını da görmek için her zamanki gibi heyecanlanıyorum.
Maya Bay.
Evet, meşhur Maya Bay'a geldik. Yeni açılmış, talep çok. Herkes tabii ki Maya Bay'ı bekliyor.
Oh, up there, I go wait up there นะ
Okey kap. Herkes Maya Bay'ı bekliyor. Maya Bay zaten efsane. Görsel diye söylenecek hiçbir şey yok Maya Bay için. Çok kalabalık. Turistler yoğun ilgi gösteriyor buraya. Muazzam bir yapısı var buranın. Ağaçların çeşitleri, dağın yapısı, bitki örtüsü gerçekten buraya bir farklı bir değer katıyor. Egzotik bir hava veriyor. O yüzden de burası Phuket'in en alıcı yerlerinden birisi diyebilirim.
Around here is our meeting spot. จ้า
Phi Phi Adası'nda Phi Phi Adası'nda kaldığımız zaman da buraya long tail kiralayıp gelebiliyorsunuz. Private, özel, yani ortalama şu an fiyatları iki bin yirmi beş tarihiyle üç bin baht civarları. üç saat, dört saat, beş saat pazarınıza göre kiralıyorsunuz. üç bin baht civarları. Buraları da tabii sizi getiriyorlar. İstediğiniz rotada gördünüz. Bir sürü yerde durduk. Teknelerin çoğu duruyordu orada. Yani buraya çek, burada yüzeceğim dediğiniz zaman da size tabii yok demiyorlar. Sonuçta private kiralıyorsunuz. En alıcı bölgeye geldik. Maya Bay'a geldik. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. Kaç kere geldik. O yüzden de karşılaşacağımız manzarayı biliyor ama yine de bugün de büyülendik. Böyle manzara bulunmaz. Bu manzarada bol bol fotoğraf, video.
Let's fall deep down in love.
Tick tock, time's up, better make a move. Don't think twice now, you got things to prove. I'm not playing.
Evet, buradaki köpek balıklarının cinslerini söylüyor. Black Tip Reef Shark Isology diye geçiyor. Yani buradaki köpek balıkları hani o parçalayıcı, e, yırtıcı, insanlara zarar veren o tarz köpek balıkları değil. Çünkü daha önceki videolarımızda Phi Phi Adası'nda kalmıştık. Orada Shark Point, yani köpek balıklarının olduğu bir bölge vardı. Hatta orada biz de köpek balığı videosu paylaştık. Fransız kızlar çekmişti, GoPro'yu vermiştim. O bölümü de muhakkak izleyin. Phi Phi Adası'na konaklama. Orada da Longtail'da konuşmuştuk kaptanla. yirmi yıldır orada yaşıyor. Hiçbir köpek balığı saldırısı olmamış. Söylenecek kelime tabii ki yok. Yine muhteşem. Yine efsane.
Mango, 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 pineapple, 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 pineapple. Co, co, coconut, co, co, coconut. Sweet corn, sweet corn, sweet corn, sweet corn. Watermelon, watermelon. Mang, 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 mango, mang, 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 mango, mang, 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 mango, pineapple, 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 pineapple.
Evet, Taylar ticarette de eğlenmesini biliyorlar. İlgi çekiyor. Geleni geçeni gülümsetiyor tabii ki. Nasıl manzara? Güzel mi?
Süper. Çok güzel. Eşi benzeri yok.
Harika değil mi? Tablo gibi.
Harika.
Kartpostal gibi.
Kartpostal gibi. Evet. Kartpostal gibi.
Abi sen ne düşünüyorsun?
Çok güzel, çok güzel.
Harika değil mi?
Harika, harika. Bu kadar e, Türkiye'de olsa bu kadar yasaklara uyulmaz. Ama e, Avrupa ülkelerinde ya da farklı bir ülkelerde e, yasaklara ve kurallara uyuluyor ama maalesef bizim Türkiye'de e, yasaklar delmek için var. Burada da uymak için var.
Korunuyor burası. Belli dönemlerde kapanıyor.
Tabii. Tabii çok güzel.
Evet, Maya Bay'a da veda ediyoruz şimdi. Sıra oldukça fazla. Talep çok dediğim gibi. Şöyle kamerayı kaldıracağım, size göstereceğim ön tarafı. Son olarak bu videoda da size P Lagoon'u tekrardan göstereyim. Yani turkuazın farklı renklerini burada görebiliyorsunuz. Dağların yapısıyla beraber adaların farklı bir güzellik katıyor buraya.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Mm, wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just the shore, it's right.
Evet. Kayı Adası e, güzel adalardan bir tanesi. Ufak bir ada, güzel bir ada, egzotik bir ada. Keyif yapılacak bir ada. Suyu da güzel. Böyle buralarda oturup bir içecek alıp keyif yapabilirsiniz.
来，来，来，来，来，各位啊，咱们的官方的团队贵宾，官方的团队贵宾在安全区里面游泳的贵宾，马上到点了，麻烦大家啊，返回过来集合一下，我们要离开这个帝王岛了。官方的团队贵宾啊，过来集合一下，谢谢。
Evet, Kayı Adası dinlendik, gezdik. Size yine ufaktan bir göstereceğim yine burayı. Eski videolarda vardı ama Kayı Adası ufak şirin bir yer.
আমি এখানেও এসেছিলাম। I was here.
Ama şezlonglara geçmek isterseniz böyle sandalyeleri şu anki fiyatıyla yüz elli baht iki kişi sandalye kiralayabiliyorsunuz. Genelde turlar burada bir saat civarı kalıyor. İsterseniz burada ızgara yemekler yiyebilirsiniz. Mısırlar, restoran da var burada. Her türlü şey bulabilirsiniz. Arka tarafta da yine ayrı bir plajı var. Genelde ama herkes bu taraftan giriyor. Evet, dönüş vakti geldi tabii ki. Çay Adası'nı sonlandırdık. Evet, bir Phi Phi Adası turunun da sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Huzurlu kalın. Hoşça kalın. Eğer Phuket'e gelirseniz Hakan Melek Travel'la bağlantıda kalın.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet.